Maliyetteki yaklaşım farkı. Eski yaklaşıma baktığımızda fiyatı belirlerken ürünün maliyeti üzerine bir kar miktarı konulur ve satış fiyatı oluşturulurdu. Satış fiyatını belirleyen müşteri değil, üreticilerdi. Günümüzde ise artan müşteri beklentileri, ürün çeşitliliklerinin artması, etkin rekabet, kısıtlı zaman, beklentilerin hızlı değişimi ve global belirsizlikler bu yaklaşım tarzının değişmesine ve fiyatı belirleyenin müşteri olmasını sağlamıştır. Böylece karımızı arttırmanın tek yolu maliyetlerimizi düşürmektir gerçeği karşımıza çıktı. Bu yeni yaklaşımla birlikte üretici sadece maliyet kısmını kontrol altına alabilir ve maliyete müdahale edebilir bir pozisyona geldi. Maliyetlerini kontrol altına alamayıp bunu düşüremeyen üreticilerin rekabetçiliği ve karlılığını sürdürülebilir tutmaları imkansız hale gelmiştir. Peki bu yeni denklemde hem karlılığımızı hem rekabetçiliğimizi korumak ve aynı anda maliyetlerimizi azaltmanın imkanı var mı sorusunun cevabı nedir dersek, evet, tamamı ile yalın olmak cevabını alırız. Bütün bu dertlerimizin ilacı tam olarak yalın bir şirkete dönüşmek olacaktır. Dünyada yalın üretim ve yalın yönetim dediğimizde ise bunun çıkış noktası Toyota'dır. Tüm dünyada da buradan yayılmıştır.